Herkese selam, ben Kübra. Görmeyeli nasılsınız bakalım? Ben yine çok meşgulüm maalesef. Fakat sizler için abim ve ben video hazırlamaya devam ediyoruz. Çok sık video atamasak da video atmamızı bekleyen biricik takipçilerimizin beklemesine değecek mükemmel bir içerik hazırladık. Sevdiğiniz oyunların altında çok büyük hikayeler yatıyor. Ve her şeyi bu videoda öğreneceksiniz. Şimdiden yorumlara favori oyununuzu yazmayı unutmayın. Siz de hazırsanız çok uzatmadan hemen bu gizemli gerçek hikayelere bir göz atalım. 1. Hello Neighbor. Hello Neighbor yani Merhaba Komşu oyununu bilmeyen yoktur. Zaten oynamayan YouTuber bir biz kaldık neredeyse. Oyunda ne yaptığına anlam veremediğimiz aşırı paranoyak bir komşumuz var. Biz de onun meraklı komşusu Nicky adlı çocuğuz. Oyundaki amaç ise komşumuzun ne haltlar çevirdiğini öğrenmek. Çünkü Theodore Peterson adlı komşumuz evinde birini kaçırmış ve bodrumunda saklıyor. Biz de o çığlık atan çocuğu kurtarmak için evine gizlice giriyoruz. Evet, oyunu bilmeyenler için kısaca anlattığıma göre şimdi kimsenin bilmediği o hikayeye geçelim. Peterson ailesi 4 kişilik bir çekirdek aileydi. Theodore Peterson adlı komşumuzun bir oğlu bir kızı vardı. Ve çok sevdiği karısı Diane Peterson'la birlikte çok mutlu bir yuvaları vardı. Maya ve Aaron çok iyi anlaşan ve birlikte oyunlar oynayan iki kardeşti. Anne ve babaları işe gidip evlerine gelen iki normal ebeveyn gibilerdi. Ta ki bir gün gelmeyene kadar. Çocukları okuldan sonra evlerine geldiklerinde her zamanki gibi babalarını ve annelerini bekliyorlardı.
Fakat büyük bir sorun vardı. Babası eve dönmek için annesini aldıktan sonra trafik kazası geçirdi. Babasının durumu iyiydi fakat annesi ne yazık ki hayatını kaybetmişti. Bu kayıp aileyi resmen yıktı. Bu olaydan en çok etkilenen Aaron oldu ve psikolojisi bozuldu. Ve küçük kız kardeşine zorbalık yapmaya başladı. Eskisi gibi ona abilik yapmıyor, aksine ondan artık hiç hoşlanmıyordu. Günlerden bir gün Aaron küçük kardeşini çatıya çekmek için en sevdiği oyuncağı çatı katına sakladı. Maya oyuncağı aldığını görünce de önce oyuncağına vurup düşürdükten sonra Maya'yı itti. Ve bu durum ne yazık ki Maya'nın ölümüne sebep oldu. Bu olaydan sonra aile artık iyice çöküşün dibine girdi. Zaten bu olaydan sonra da bizim hikayemiz başlıyor. Oyunun arkasında aslında ne kadar da travmatik bir hikaye varmış değil mi? 2. Subway Surfers. Subway Surfers'ın hikayesini daha önce anlatmıştık. Fakat o hikayeyi bir Twitter kullanıcısı yazmıştı. Yani bir teoriden ibaretti. Ve çok geçmeden oyunun yapımcısı tarafından yalanlandı. Peki oyunun asıl hikayesi ne ve neye dayanıyor? Oyunun yapımcısı tarafından 3 yıl önce verilen bir röportajda oyunu yaparken tren garında kaykay süren ve grafiti yapan çocuklardan ilham aldığını söyledi. Yani gerçek hikayesi bu diyebiliriz. Çoğu zaman gerçekler sıkıcı olduğu için bazı insanlar yalan hikayeler uydurabiliyor maalesef. Biz de hikayenin gerçek olmadığını öğrenip bunu düzeltmek istedik. Bu bilgileri size söylerken emin olmadığımız şeyleri teori etiketi altında sizlere anlatıyoruz. Unutmayın, bilgi camiası her daim size en doğru bilgiyi ulaştırır.
Tabii canım. Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha. Bunu sana ellerimle getireceğim. Senin için her türlü fedakarlığı yaparım ben.
Bu arada videomuza devam etmeden önce tüm bu emeklerimiz için lütfen kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayalım. 20.000 like gelmesi durumunda serimiz kesinlikle devam edecek. 3. Yandere Simulatör. Sevdiği çocuğa takıntılı katil bir genç kız. Belki de hepimiz Ayano'yu böyle biliyoruzdur. Fakat aslında Ayano'nun hiçbir suçu yoksa... Öncelikle Yandere Simulatör oyununun amacını bilmeyenler için anlatayım. Okulda sevdiğimiz çocuk olan Senpai'ye ilgi duyan kızları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Tabii bunu epey korkunç yöntemlerle yapıyoruz. Oyunda olduğumuz kişi Ayano Aishi. Karakterin ismi Yandere'den türetilip Ayano haline almış.
Soyadı yani Aishi de Ai aşk, Shi ise ölüm anlamına geliyor. Kendisiyle uyum içinde diyebiliriz.
Çok komik.
Hikayesine gelecek olursak bayağı travmatik. Ayano'nun bu hale gelmesinin tek sebebi annesi Ryuba'dır. Ayano çocukluğundan beri acımasız bir kız değildi. Ailesine kalıtsal olan ve tedavisi olmayan bir hastalığa sahipti. Evet, hiçbir şey hissetmiyordu. Tamam, bu size garip gelebilir ama Ayano duygu hissedememe hastalığına sahip. Yani gülmek, üzülmek, korkmak ne demek bilmiyordu. Bu durum onda sürekli boşluk, eksiklik hissi yaratıyordu. Babası kızını tedavi etmek için her yolu denedi. Ama her seferinde Ayano duygu hissetmiyordu. Ve bu yüzden ilkokulda sürekli zorbalık görüyordu. Annesi Ryuba da kızına tıpkı kendisi gibi olduğunu ve bu boşluk, duygusuzluk hissinin lisede tanışacağı çocukla düzeleceğini söyledi. Bu sebepten dolayı Ayano da annesi gibi hayatının aşkını bulacağına ve bulduğu zaman iyileşeceğine inanıyordu. Ayano annesinin isteği üzerine onun okuduğu liseye kaydoldu ve Senpai'yi gördü. Onu görür görmez tüm dünyasına renk geldi ve ilk defa bir duyguyu hissetti. Aşk. Ayano Senpai'yi başka bir kızla görmekten nefret ediyor, onunla olan her kızı yok ediyordu. Şu anda oyun hala demoda olduğu için hikayenin sonunu bilemiyoruz. Ama muhtemelen o da annesi gibi senpaisine kavuşacak. 4. Granny. Granny yaşlı bir kadının evinden kaçmaya çalıştığımız o korku oyunu. Gerçekten oyunu bitirmek sabır ister ve tabii ki cesaret. Daha önce oyun kanalımızda komik montajını bile çektik.
<laughs> Ezecek mi beni? Abi ben arabayı çalıştıramadım. Sen ne araştırdın ya? Bir de şov yapıyor bana. Teyze lütfen yapma teyze. Teyze bir şans daha ver bana.
Güzel zamanlardı. Peki bu kafayı sıyırmış kadının gerçek hikayesi aslında ne? Granny'nin evinin üst katında sakladığı boş beşiği herkes görmüştür. Bu gördüğünüz beşiğin içine oyuncak ayıyı koyduğunuzda Slender'in adlı bir hayaletle karşılaşacaksınız. Evet, sadece bakışıyoruz ve pek bir şey olmuyor desem yalan olur. Çünkü hikayeyle bir bağlantısı var. Odalarda araştırma yapmaya devam edersek kollarından asılmış birini görüyoruz. Evet, o kişi Granny'nin kızı olan Angelina. Peki Granny neden kızını öldürdü? Evet, bir teoriye göre Slender'ın ölmeden önce yazdığı son şey böyle.
Sevgili günlük, bugün okulda çok iyi vakit geçirdim. Ailemle birlikte akşam yemeği yedik. Yemekten sonra karnım ağrımaya başladı. Umarım kısa süre sonra ağrısı geçer. Ve evet, akşam yemeğinin içine zehir katan kişi annesi. Yani Granny'ydi. Bunun yüzünden Slenderman ve Slendrina hayatını kaybettiler. Tabi bu hikayenin teori olduğu söyleniyor. Yapımcı tarafından henüz onaylanmadı. Fakat doğru olması muhtemel. 5. Outlast. Outlast oyunu YouTube'da bir zamanlar izlenme rekorları kırıyordu. Hatta bu oyunu çekmeyen oyun kanalı da o zamanlar hiç yoktu.
Oğlum atlarsan var ya. Bir yumruk çekerim sana var ya.
Bana para ver, bana para ver.
Ne istiyorsunuz lan?
O prime zamanlarını hatırlayanlar vardır. Peki bu oyunun gizli hikayesi neydi? Nereden ilham alınarak yapılmıştı ve oyundaki akıl hastanesi gerçek miydi? Evet, gerçekti. Amerika'da bulunan Waverly Hills Akıl Hastanesi'nden ilham alınarak Outlast oyunu tasarlandı. Tüberküloz hastalığı için yapılan bir hastaneydi. Yaklaşık 60 bin insan bu hastalık yüzünden öldü. Ve hastalığa çare bulunmamasından sonra kapatılıp akıl hastanesine çevrildi. İşte akıl hastanesinin oyundaki ile aynı olan görüntüleri. 6. Sonic. Daha önce kanalımızda Sonic ile ilgili çok sayıda video çektik. Fakat siz muhtemelen Sonic oyununu ilk defa oynayan Tom'un hikayesini bilmiyorsunuz. Sonic hayranı Tom, arkadaşı Kyle'dan bir paket alır. Pakette Sonic X'e yazılı bir CD ve bir not vardır. Ve notta bunlar yazıyordur. Sevgili Tom, artık benim için çok geç. Lütfen bu diski yok et, yoksa o senin de peşine düşecek. Sakın oyunu oynama, sakın. Tom diski kırıp çöpe attı demeyi çok isterdim. Ama maalesef bunu yapmak yerine aşırı derecede merak ettiği Sonic Exe CD'sini oynamaya karar verdi. Daha açılış ekranında Tom şok olur ve o bildiği Sonic ekranı yoktur. Başlat tuşuna bastığında Sonic evrenindeki bütün hayvanlar ölmüş bir şekildedir. Ve orman da kan içindedir. Oyunu oynamaya devam ederken aniden siyah ekran gelir. Bu ürkütücü sesi duyan Tom aniden annesinin yanına koşar. Evet, efsaneleşmiş Sonic hikayesi de bu şekildeydi. Peki siz o kadar uyarılmaya rağmen o CD'yi açar mıydınız?
Sizi en çok şaşırtan hikaye hangi oyunun olduğu? Haydi yoruma yazın. Ben en çok Hello Neighbor'a şaşırdım açıkçası. Bu gizemli seriyi seviyorsanız bunu like atarak ve abone olarak belli edin. Bu şekilde daha sık gelecektir. Kanalımıza üye olan biricik takipçilerimize de çok teşekkürler. O zaman tüm bunları yapan canım takipçilerim, bugünlük bu kadar. Sonraki videoya kadar hoşça kalın, bilgili kalın.